Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Heplik ve hiçlik konusunu inşallah işleyelim. Benliği kaldırmak. Benliği kaldırmak ayrı bir şey. Benliği güçlendirerek Allah'ın desteğine ulaşmak ise apayrı şeydir. Her birisinin işlevi ayrıdır. Benliği kaldırmak geçici bir rahatlama sağlar. Benliği güçlendirerek Allah'ın desteğine ulaşmak ise kalıcı bir rahatlama sağlar. Anda kalalım diye sunulan tüm sunular benliği kaldırmak suretiyle olur. Benliği kaldırmak suretiyle anda kalalım denilen halet cari olur. Tabi bunun da dereceleri vardır. Yani benliği kaldırayım derken benliğin tümünü kaldırmak, benliğin bir kısmını kaldırmak derece derece değişiyor. Kökten kaldırmak ise, yani benliği kökten kaldırmak zaten en zirvede bir hal olarak en zor olanıdır. Tam aşk halinin en doruk noktası. Benliğin tümüyle ortadan kaldırılması. Bunun için de Allah'a imanı olup olmaması da önemli değildir. Yani benliğin ortadan kaldırılması Allah'a iman olup olmamakla bağlantılı bir hal değildir. Kişinin kendisini tümüyle kaybetmesi. İki kişi arasında da olur. Kızla erkek arasında da olur. İki aşık arasında da olur. Tümüyle benliğini ortadan kaldırmak, kendisini karşıdaki insanda diriltmek veya karşıdaki insanda yok etmek, onunla bütünleşmek. Benliği kaldırmak hiçlik iken, benliği güçlendirerek Allah'ın desteğine ulaşmak ise hepliktir. Hiçlik fena iken heplik bekadır. İşte insan bekabillah seyri için var edilmiştir. Ruhumdan öfledim denilen halet de işte bu halete girer. Bekabillah haletine girer. Hiçlik yani fena, anlık tatminle insanın aklını alıp ona tatmin verirken ve buna da an, ana yani içinde bulunduğu ana iniş olarak tarif edilirken heplik yani beka kişinin aklını iman ile destekler ve büyük bir güçle kendisini bulur. Bir anda büyük bir güce bürünme.
Rivayet edilir. Hazreti Ali savaş anında şehrin kapısını kaldırır, kendisine kalkan yapar diye rivayet edilmiş. Çanakkale Savaşı'nda Seyit Onbaşı kocaman bir mermiyi kaldırıp düşmanın gemisine yollayabiliyor. O gücü kendisinde hissederek. Öylece yeryüzünde ve semada güçlü olur. Kendisinde gücü hissederek güçlü olur. Bunun için de ayette der ki وَاَيَّدْنَاهُ بِرُوحٍ kudüs. Değil mi? Öyle bir ayet vardır. Onu Ruhul Kudüs ile destekledik şeklinde mana verilebilir. Düşünsenize, hiçliği yaşayıp varlıktan el etek çekme yoktur. Ama hepliği yaşayıp iki cihanda sultan olmak vardır. Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam Efendimiz bu konuyla alakalı olarak şöyle bir hadis-i şerif kendisinden rivayet edilmiş. Kuvvetli mümin, zayıf, güçsüz müminden daha iyi, daha üstün ve Allah'a daha sevimlidir. Müslim Kader bölümünde geçiyor. 34 İbn-i Mace'nin Zühd konusunda geçiyor. 4168 nolu hadis. Evet. Tüm hadis, tüm ibadetlere bakın. İbadetlerin tümüne bakın. Benliğin güçlendirilmesi vardır. Benliğin yok edilmesi yoktur. Güçlü benlik olacak ama benliği verenin Allah olduğunu bilecek. Yani sahiplenmeyecek. Sahiplenmeyecek. İşte sırrı buradadır. Yoksa benliği ve kişiliği alınmış bir kişi, benliği alınırsa, kişiliği alınırsa köle olmaya mahkumdur. İslam'da böyle bir şey yoktur. Tabii ki benliğimiz güçlendikçe Besmele, Bismillahirrahmanirrahim hatırımızda olacaktır. Öylece Allah'ın kuvvet ve kudretiyle kainata meydan okuyacak düzeye yükselmiş oluruz. Onun için de deriz ki gerçek birey olmak istiyorsak insanın benliğini yakan, insanın aklını örten her çeşit yoldan kesinlikle uzaklaşmalıyız. Benliği yakan, benliği örten her türlü yoldan uzaklaşacağız.
İşte tasavvuf bunun yolunu sunar. Yoksa tasavvuf benliğini yok et demez. Tasavvufu öyle zannedenler kesinlikle yanılıyorlar. Çünkü öylece iman ehli güçlü olur. Bir tokat vurana diğer yüzünü çevirmez. Bir defa düştüğü çukura ikinci defa düşmez. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle rivayet ediyor. Hazreti Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur diyor. Mümin aynı delikten iki defa sokulmaz diyor. Aynı yerden iki defa vurulmaz diyor. Bunun için de en büyük delil Fetih Suresinin son ayetidir. Şöyle diyor. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulüdür. Beraberinde bulunanlar da inkarcılara karşı şiddetli, kendi aralarında ise merhametlidirler. Onlar rükû ve secde ederek Allah'ın fazlını ve rızasını ararken görürsün. Onların nişanları yüzlerindeki secde izleridir. Dikkat edin, namaz kılanların yüzlerinde ayrı bir nur olur. Namazdan uzak olanların, ibadetle alakaları olmayanların, günahla iç içe olanların yüzlerinde bir kararma vardır. Buna her birimiz şahidiz. Kendisini haramdan koruyan, haramlardan uzak duran kişinin yüzünde parlayan bir nur ortaya çıkar. Alın bölgesinde bir nur ortaya çıkar. Bu onların Tevrat'taki vasıflarıdır. İncil'deki vasıfları ise şöyledir. Sanki bir ekin yarıp filizlerini çıkarmış, gittikçe onu kuvvetlendirerek kalınlaşmış, derken sapları üzerine doğrulup boy atmıştır. Ki bu durum ziraatçıların hoşuna da gider. Allah'ın bunlarla kafirleri öfkelendirmek içindir. Ama onlardan sonunda inadından ve inkarından dönüp iman eden ve salih amel işleyenlere Allah mağfiret ve büyük bir mükafat vaat etmiştir. Evet, namaz kişinin Nur-i Muhammedi ile tam senkronize edilme hal ve hareketleridir. Görünürde birkaç basit pozisyon gibi görünür. Oysa ki özde kişiye Nur-i Muhammedi'de lazım olan tüm kaynağı çekip getirir. Onun için de kesinlikle kılınmalıdır. Öylece yüzdeki tanınırlığa kavuşur. Ayet diyor ya, sen onları secde izlerinden tanırsın. Evet, namaz devam edildiğinde, namaza devam edildiğinde kişi yüzdeki tanınırlığa kavuşur.
Ezan da buna çağrı olduğu için adı Ezan-ı Muhammedi olmuştur. Nur-i Muhammedi'deki her oluş besmele ile olmaktadır. Dolayısıyla her bir oluş Allah'ın emri, yaratımı ve gözetimi ile olmaktadır. Bazısı Nur-i Muhammedi Tanrı sanmakta, buna Ruhul Kudüs diyerek ayrı bir güç atfetmektedirler. Hatta hatta bazısı Allah'ı üçe bölmekte, Baba, Kutsal Ruh, İsa diyerek üç kısma ayırmaktadırlar. Bazıları çok çok daha kısma ayırmaktadırlar. Yeri yöneten yüzlerce tanrı, göğü yöneten yüzlerce tanrı şeklinde bunu bölük pürçük ederler. Böylece müşrik olurlar. Bazısı da tümünü tek bilip hepsine Allah demektedirler. Tüm varlığı tek biliyorlar, hepsine Allah diyorlar. Oysa ki bu görüşte teşbihte hata olup öylece kişiyi küfre götürür. Buna da literatürde panteistlik denilir. Küfrün şeriatı veya hakikati diye iki ayrı yüzeyi yoktur. Hani bazıları der ya işte şu küfürde, şu şeriatta küfürdür, şu hakikatta küfürdür. Hakikatta küfür olan şeriatta bilmem nedir, şeriatta küfür olan bilmem hakikatta nedir? Bu sözler hepsi boş lakırdılardır. Küfür küfürdür. Hangi noktada Allah'a tenzihte şirk veya teşbihte şirk yaparsa yapsın, sonucu kişiyi Allah'tan mahrumiyete kadar götürür. Evet, zaten Allah zatı olarak tek ve tüm bunlar tüm varlıklar varlık ya vücut kokusu bile almamıştır. Zatı olarak Allahu Teala tek ama tüm varlıklar zat itibariyle varlık kokusu bile almamışlardır. İşte olay budur. Tüm yaratılmışlar zat olarak varlık kokusu almamasına karşın Allah'ın vecihinden vecihine diyebileceğimiz bir tarzda kendi nurundan bir tutam nur olarak Allah'ın kendi kudret ve azametini seyretmek için sanal benliklerle donattığı mahlukatıdır. Yani varlıkların aslı zati değil, varlıkların aslı sıfatıdır. Evet. Allahu Teala bizleri şirkin her türlüsünden arı ve doğru olmamızı nasip eylesin. En güzel şekilde İslam-ı Mubin'i yaşamayı bizlere nasip eylesin. Evet, bugünlük de bu kadar. İnşallah bir dahaki sohbette buluşmak üzere. Sizleri Rahmet-i Rahman'a emanet ediyorum. Saygılar, hürmetler.